Sen nereye gidiyorsun? Havuza mı gidiyorsun? <laughs> Hadi yürü bakalım, havuza gidiyor Hasan. Biz şimdi havuza gidiyoruz. Hasan durmadı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz havuz vlog çekeceğiz sizlere. Hasan havuza girmek istiyor. O yüzden şimdi onu havuza götüreceğim. Bakalım ilk defa Halil'siz Hasan'ı havuza götürüyorum. Bakalım ne yapacak. Gel buradan aşağıdan gideceğiz. Arkadaşlar <laughs> şu an zorlu süreç beni bekliyor. Yani çocuk havuzunda takılacağım büyük ihtimalle ben. Heyecanlı mısın? Ben çok heyecanlıyım Hasan. Gel buradan gideceğiz. Burası açık mı bakalım kapı? Kapı açık mı bakalım gel. Git bak bakalım kapı açık mı burada?
Yok kızım.
Kilitli burası, gel aşağıdan. Evet buradan dolaşacağız. <laughs> Gel gel bak. Direkt kedilere gitti. <laughs> Sev. Sevebilirsin. Sevebilirsin. Ay. Evet havuza giderken kedi sevmemiz eksik kalmasın bizim. Gel. Hadi gel. Tamam o da inecek. O da gidiyordur belki. Gel tut beni.
Yok gitmiyor.
Hadi gel. O gidiyor. Merhaba. <laughs> Gel bakalım. Ama kendin yüzeceksin, tamam mı?
Ne?
Kendin yüzeceksin. Anlaştık mı?
Ha.
Sen yüzmeyi öğrendin mi peki?
Öyle.
E hadi bakalım, tamam. Yüzmeyi öğrendiysen sıkıntı yok. Hadi gidelim. Kediyi de götüreceksin herhalde havuza. Onu da mı götüreceksin?
Yok takımca o bu.
O giremez değil mi havuza?
Yok hemen.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Ya beni bekle, beni bekle, beni bekle. Nasıl kaşıyor ya? Nasıl koşuyor ya? Ay bekle, ayaklarım acıdı. Ay inanılmaz sıcak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Yani size böyle kısa kısa vloglar gelecek. Çekeceğim. Oradan mı gidiyoruz? Bak nasıl biliyor. Her yeri biliyor bak. Bak. Hadi. Yürü bakalım. Haydi.
Nerede?
Buradan dolaş bakalım.
İşte bu kadar basit
Gördün mü? Arkadaşlar var burada. Hasan çok sıcak. Biz güneş kremimizi unuttuk. Ne yapacağız? Güneş kremimizi unuttuk ama. Terliklerimizi çıkaralım. Bekle, terliklerimizi çıkaralım. Çıkar terliklerini. Çıkar bunu da. Çok sıcak değil mi yerler? Koş koş koş. Bekle orada. Bekle orada. Orada bekle. Orada bekle. Tamam bekle. Çok sıcak. Tamam bekle. Terliklerimizi buraya koyalım. Bekle. Bunu da çıkar. Heh, geç kenara. Bastın mı içine? Hadi gel. <laughs> Hadi girebilirsin. Ne oldu? Yandı mı ayakları? Gel önce çantamızı bırakalım. Önce çantamızı bırakalım. Buraya girmeyeceksin. Gel gel çantamızı bırakalım. Çantamızı koyalım. Bekle.
Sıcak.
E girmeyecek misin?
Aa,
Girmeyecek misin? Tamam, tişörtünü çıkaralım. Ondan sonra girelim, tamam mı? Hadi kaldır kollarını. Tamam, hazır mısın?
Hacım.
E, gidelim mi?
Benimle.
Hadi gidelim, tut elimi. Atla.
Kocaman.
Aa, kucağıma alamam. Kucağıma alamam. Tamam, oraya gidince hemen atlayacaksın, ayakların soğuyacak. Hadi gel. Hadi gel, bak arkadaşların girmişler buraya. Hadi. Burası büyük havuz. Bak gelmiyor. İlla kucak. Gel. Girebilirsin. Hadi gel gir. Ay dur. Tamam dur. Buraya gir gir. Bas. Bas. Bak bas. Gel bak bas soğuk. Gel bas soğuk. Bak soğuk, gördün mü? Rahatladın mı? Tamam, burada durabilirsin. Ayağın <laughs> soğuk. Soğuk mu su? Su soğuk mu? Girebilirsin bak. Burası çocuk havuzu bak. Küçük burası. Buraya girebilirsin. Hadi gir. <laughs> Hadi gir. Girmeyecek misin? Dur bekle.
Gel.
Dur bekle. Hadi gel girelim. Düşüyorduk. Hadi gel. Bir, iki. <laughs> Güzel mi? Hadi dönelim gel. Gel dönelim. Hadi dönelim gel.
Ya.
Bak bak bak.
Abi.
<laughs> Hadi yüz.
Anne yok.
Yüz.
Anne yok ya.
Yüz. Bak böyle yap. Yapmayayım mı? Sen bana at o zaman.
Bana gidiyor ata.
Ben sana su atayım mı? <laughs> Tamam, yapmıyorum, yapmıyorum. Gel. Gel burada otur o zaman. Gel burada otur. Tamam mı? İstemiyor musun girmek? Ee. Hadi Hasan girsene. Bak arkadaşların yüzüyorlar. Neden ben mi yüzdüreceğim seni? Ben mi yüzdüreceğim seni? Bir bak bakayım. Bakamıyor musun bana? Bakamadın mı? <laughs> Ayakları bak, sadece ayaklarını sokuyor. Hadi gel gir. Hadi gel. Bak ben girdim. Hoppa. Oldu mu? Düşme bak sakın. Tamam mı? Bak atıyorum.
Yeni kararım.
Atıyorum su. Atıyorum su. Attım sana su attım. <laughs> Hiç kımıldamıyor Hasan ya. <laughs> Hadi. Hadi yüz. Yüzsene anneciğim. Neden yüzmüyorsun? Hadi yüz. Oo. Hoppa.
Kaç yaşında?
Bak bak. üç yaşında. Hadi yüz.
Şu an video mu çekiyorsunuz?
Evet. YouTube çekiyorum şu anda.
Ben de geleceğim orada.
Sen bizi izliyor musun?
Ben izliyorum.
<laughs>
Ben de izliyorum. Benim annem de izliyor.
İzliyor musunuz bizi? Hadi Hasan oyna arkadaşlarınla.
Bu kaçıncı sınıf ya?
Hadi bak bir sürü arkadaş var burada.
Bu birinci sınıf mı ya? Evet, şimdi birinci sınıf olmaya başladı.
Hadi. Bak ya, ya. Ne yapıyorsun öyle? Zıplıyor musun? Ay ay bana da su atıyorlar. Hasan. Hasan beni de ıslatıyorlar.
Hadi yüz. Bak girişe bak. <laughs> Düşersen nasıl kurtulacaksın? Düşersen nasıl kurtulacaksın? Kurtulabilecek misin? Hasan zıpla hadi. Gel dönelim. Gel dönelim. Hadi dön. Hadi tut elimi dönelim. Ama ben şu an yandım resmen ya. Kapkara oldum arkadaşlar. Aşırı sıcak burası. Çocuk havuzundayım şu an, çocuklarla yüzüyorum. Bildiğin şöyle yüzeyim ben de ya. <laughs> Hasan. <laughs> Girip girip çıkıyor. Bak. Girip girip çıkıyor, hareketlere bak. Ay nasıl güzel yüzüyorsun sen öyle. Ay sen ne kadar güzel yüzüyorsun. Yüz bakayım. Hasan yüz. Koş gel bana. Aa, top attılar. Hadi yüz bakalım. Yüz göreyim nasıl yüzüyorsun. Bak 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 bak. Şimdi düşecek içine. <laughs> Hasan kendine arkadaş grubu yaptı herhalde. <laughs> Hasan top mu oynuyorsunuz? En küçük şu an Hasan. <laughs> At hadi. At. Fırlat. Oo. <laughs> At top hadi. Topu at. At hadi arkadaşlarına. Güzel mi?
Hadi bak.
Hasan su güzel mi? Burada kalacak mısın? Burada kalacak mısın?
Kalacağım.
Nasıl kalacaksın? Beni bırakıp kalacak mısın yani?
Anne bu ne?
Aa, nasıl yüzüyorsun sen böyle? Nasıl yüzüyorsun böyle?
Evet çok güzel yüzüyorum ben. Ben de daha güzel yüzüyorum biliyor musun?
<laughs> Hadi yüz görelim mi? Bak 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 girip girip çıkıyorsun.
Hop hop.
<laughs> Çok sıcak Hasan, gidelim artık. Ama ben çok terledim.
Çok soğuk.
Soğuk su mu? Ya çok sıcak, ben yanıyorum şu anda, gidelim. Ben de ayaklarımı sokuyorum burada. Ben burada yüzemem ki, burası çok küçük. Nasıl yüzeceğim ben burada? Ben burada nasıl yüzeceğim? Burası çok küçük.
Evet.
Burası çok küçük.
Burası burası senin yaşın için uygun, annenin büyük havuzu için.
Evet sen burada kal, ben oraya gideyim yüzeyim, olur mu? Ya.
Biz seninle oyun oynayalım mı? Anne soğuk.
Oynayacak mısın? Hadi kafanı sok bakalım. Hadi kafanı sok Hasan. Hadi kafanı sok. <laughs> O kadarcık mı? Kafanı sok kafanı. Burnunu kapat, kafanı sok. Burnunu tut. Böyle yap bak. Burnunu tut, kafanı sok çıkar. Öyle olur mu hiç? Öyle olur mu? Zıplıyor. <laughs> Hadi yüz. Yürü bakalım o zaman, oraya kadar yürü. Git biraz oraya kadar. Hadi şuraya git bari. Hep aynı yerde duruyorsun. Hadi git oraya kadar.
Başlayalım.
Hadi git. Hadi git.
Hadi.
Hadi git.
Ben yetişirim sana.
Git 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 git. Git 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 git. Aferin. Önüne bak, düşersin. Önüne bak.
Sen kazandın.
Evet, Hasan kazandı. Yuhu.
Öf ya.
Gel.
Keşke biz kazansaydık.
Ama değil.
<laughs> Gelişe bak. Dal bakalım. Dal içine. Dal içine. Dalışa bak. <laughs> Ay çok komiksin anneciğim ya. İçine mi düştün Hasan? Ay yan kaydı. O sırada seni çekmiyordum tam Hasan.
Ayağım kaydı.
Cuk diye sinirli. Nasıl düştün?
Evet. Şöyle bak.
Hasan nasıl düştün?
Aa!
Oo düştün.
Öyle düşün.
Göster bakayım.
Ay öyle düşmedi Rüya.
Hadi bir daha gir içine.
Rüya böyle düştü.
Girmeyecek misin? Neden?
Rüya böyle düştü.
Hadi gir bir daha gir. <laughs>
Annesi tam zamanında tuttu.
Evet. Boğuluyor muydu?
Top.
Top nerede ki abi de?
Top.
Boğuluyor muydun?
Top.
Geldim. Ne oldu? Burnun mu aktı? Hiçbir şey yok burnunda. Tamam. Heh, ne yapıyorsun? Ne yapacaksın öyle? Bak. Çıbıdık çıbıdık çıbıdık. Vur ayaklarını sen de.
Ay sen daha çok hızlısın ya. Arabayı kullanmıyorsun ama sen daha hızlısın.
Aa, yoruldun mu? Gidelim mi artık? Yoruldun mu? Hadi yap ayaklarını. Sen de yap. Ben de yapıyorum. Benim de eğlencem bu. Ayaklarımızı çırpıyoruz hepimiz. <laughs> Hasan ne yapıyorsunuz siz böyle? Herkes ayaklarını çırpıyor. Köpük köpük oldu. Köpük köpük oldu buralar. Ay beni ıslatıyorsunuz siz. Ay ne kadar hızlısınız. Çok hızlısın. Hasan çok hızlısın. <laughs> Bak bakayım bana. Hasan bana bak. <laughs> Güzel mi?
Bak köpük köpük yaptık.
Ay her yerimiz köpük oldu.
Biraz ellerle de kullanalım hop.
Ellerini de yap. Yap yap ellerine de yap. Ellerine de yap. Yap hadi. Yap ellerine de. <laughs> Ayakları acıyor şu an oraya basmaktan. Burada bekle. Şuraya bas. Buraya bas. Ayakların yanmasın. Heh, burada bekle, kımıldama sakın, tamam mı?
Ayaklarını ben
Şunlar çok can acıtıyor. Ayaklarım çok acıyor. Hadi gel görüşürüz. El salla arkadaşlarına. Bay bay. Hadi gel burada burada çantamızı alacağız önce. Ne yapacaksın? Çok mu sıcak? Şuradan yürü o zaman.
Onların kanalına
Hadi gidelim. Onlar birazdan eve gideceklermiş. Orada uyuyacaklarmış evde. Sen çok mu üşüdün? Ha? Çok mu üşüdün sen? Hadi in bakalım.
çok sevdim ya.
Çok mu sevdin? Yine mi gelelim?
Evet, göreyim.
Tamam o zaman dikkatli in, dikkatli in. Havluya da sarıldı.
Bu ne ya?
Bilmiyorum ki ne yapmışlar oraya.
Ocak yapmıştı.
Evet, oyuncak yapmışlar. Hadi gel o zaman kapatalım. Arkadaşlar gel yanıma. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Hasan <laughs> sıcaktan mayıştı. Uykusu geldi. Bak anne. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın.
O da kesin.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.